Merhabalar. Ocak ayında havaya bakar mısınız? Güneş gözlüğü ne alaka demeyin. Yani hava Mayıs ayı gibi. Şimdi termal kamera çekimlerini size göstermek istiyorum. Doğru. Karavanda bile çekim yaptım. Karavandaki sorunları bile gösterdim ama en önemlisi 14 dairenin çekimlerini size özetle gösterdim. Aşağı yukarı 90 dakikalık bir çalışma sonucunda termal kamera görüntülerini özetledim. 15 dakikaya kadar sığdırdım. Çok çarpıcı görüntüler var. Yani benim evim milyon liralık veya pencerelerim 90'lık gibi düşünmeyin. Yani videodaki dairelerden bazıları 15 milyon lira değerinde villa bile var. Yine aynı şekilde 90 milimetre kalınlığında daha bir yıl olmamış pencerelerin çekimlerini yaptık. Sıkıntı vermez diye düşünmeyin. YouTube'daki videolarıma mutlaka bakın. Çoktandır videoda çekemiyorum sizlere. Telefon musibetiyle karşılaştım. Bir telefon aldım. Yani isim de vermek istemiyorum da servisi bir lanet dayım bir servismiş. Oyaladı da oyaladı. Hatalarını görmek istemediler, masraf etmek istemediler. Ondan dolayı videoda çekemiyorum doğru dürüst. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şimdi termal kamerayla çekim yaptırmayı düşünürseniz mutlaka biz gelmeden şöyle yarım gün önceden, 6-7 saat önceden ısıtıcıları sonuna kadar açın. Kalorifer peteklerini açın. Yine yerden ısıtmaları sonuna kadar açın ve yanmayan odanız varsa genellikle toplum olarak salonlar yakmıyoruz. Bunlara dikkat edin. Her tarafı açın. Yerden ısıtmalara bakalım. Kalorifer peteklerine bakalım. En önemlisi pencerelere bakalım. Başka yerlerde ısı köprüleri varsa bunlara bakalım. Bunları unutmayın. Yine pencereleri tam olarak kapatın. Yine kapı kollarını şöyle yukarıya doğru kaldırın. Her tarafının kapıp kapmadığını görmemiz açısından bunlar önemli. Termal kamerayla keşif yaptırmayı düşünürseniz bunlar önemli. Termal kamera keşfi kesinlikle fuzuli bir masraf değildir. Eviniz mutlaka <clears throat> yapı hatalarına maruz kalmış olabilir. Eksi değerler gerekmez. Şöyle hava sıcaklığı 5 derecenin altına düştü mü arayın bizleri, randevu alın. Tabii ücret mutlaka istiyoruz bu konuda. Bu dediklerimizi yapın. Güzelce bir MR çekelim. Bu aşağı yukarı bir aydan beri 20 daireye falan gittim. Bunların 3 tanesinde dedim ki fitillerinizde bir sorun yok. Sorun nerelerden buyurun bakın dedim, gösterdim. Yani herhangi bir usta gelip de size diyebilir. Burası soğuk diyebilirsiniz. Onlar da fitiller değişecek diyebilir. Fitillerini değiştirirsiniz. Fuzuli masraf edersiniz. Fitillerde hiçbir sorun olmayan dairelerde gördüm. Bunları müşterilerime gösterdim, izah ettim ve ikna ettim. Sorunların başka yerde olduğunu gösterdim. Buyurun görüntülere geçelim. Lafı biraz uzattım, kusura bakmayın. İyi günler. Burada var. Evet, üst tarafta var. Evet, aynen. Burada -2 gösteriyor ya. Allah Allah. Ya.
Oo.
Oradan nasıl geliyor?
Ben buradan aldım yani soğuğu.
Evet. Salon kapı altında soğuk var.
Pek yok gibi ama daha çok salonda. Oturma odasında hissediyoruz soğuğu.
Hepsinde var sıkıntı. Şöyle yani sebepleri değişik olsa da hepsinde var sıkıntı.
Alp okula bıraktım gelsin annesini.
Evet abi, burada sıkıntılar belli.
Var mı burada?
Var. Şöyle bakın. Üst taraf siyah ya.
He.
Alt tarafta da var az bir şey. Şu köşede de var. Şurada.
Bura bildiğin esiyor.
Abi buranın da yerden ısıtması yanmıyor ya.
Burası 24,5'ta mesela.
Yanmıyor, yanmıyor.
Burada, değil mi?
Yanmıyor.
Burada da var bir sıkıntı.
Bura esiyor abi.
Evet.
Bak kaçırıyor.
Tamam.
He. Burada da şu arkadan kaçırıyor abi.
Evet, arkadan da kaçırıyor. Üstten de kaçırıyor.
He.
Şuradan da kaçırıyor.
Ya bir de ben şu tarafta yatarım. Hasta oluyorum ya.
Evet.
Yerden ısıtması gözüküyor mu?
Gözüküyor. Çok güzel gözüküyor.
Oo, hiç yok ki gibi bir şey.
Ama işte hemen ısınmaz ama gösterir yani. Şimdi sizin şu duvarlara falan da bakalım mı? Bir anormallik var mı yok mu? Önemli, bakın şu duvarın şu köşesi soğuk yani. Yani bir pencere kadar böyle soğuk veriyor.
Hı.
Orada yapı hataları her zaman oluyor ya. Mesela şu duvarın şurası da soğuk. Bölgesi soğuk ya. Evet. Evet.
İşte duvarda.
Evet, şu iki köşe var ya. Allah Allah. Ya bunlar yani hala aşılamadı. Niye soğuk ki burası? Bakın şu duvar sıcak. 17 derece geliyor. Şu duvar geliyor 16 derece neyse.
Evet.
Hatta şöyle geliyor 12 dereceye kadar düşüyor yani şöyle yukarılarda.
Duvardan mı buranın sıkıntısı?
Yani kirişler falan neredeyse küflenmeye yüz tutmuş.
Allah.
10 derece, 11 derece. Kalorifer duvar nasıl ısıtıyor oraya? Ana.
Şu duvarı bir ölç abi. Gel. Buradan her şeyi.
16 derece, 17 derece. Yukarıya doğru ısınıp gidiyor. 3 derece fark var. Alt taraf var ya buz gibi.
Öyle mi?
Ya.
Yok.
Neden?
Ama
Senin alttaki kat yaptı mı aynı şey yalıtımı?
yok, yapmadım.
Ondan soğuk geliyor.
Ben şuraya komple yalıtım yaptırdım.
Şöyle bak.
Şimdi bak tam şu elimin olduğu yerdeki ısıya bak. Elimi göstersin bak. 17 derece aşağıya doğru soğuyup gidiyor. 16 dereceye düşüyor bak. 17 dereceye 16 dereceye düşüyor. Yukarıya doğru ne oluyor? 21 dereceye kadar çıkıyor. Yani
Senin üst kata iyi ısı gidiyor şu anda.
siz üst katı ısıtıyorsunuz. Şimdi bak pırıl pırıl. Hiç oradan soğuk muğuk gelmiyor.
İnşallah.
Evet. Şunun arkasından geliyor komutanım. Soğuk. Şunun da arkasından geliyor. Evet, açıklık. Evet. Bura kiriş. İşte bakın boru şöyle gözükmesi lazım hocam. Yerden ısıtmada. Bura güzel yanıyor. Yani
Rıza'nın odası güzel yanıyormuş. Hiç yanmıyor mu? Yanmıyor değil mi? Orta bu, orta bu.
sadece kenar. Orta bomboş hocam. Yanmıyor. Buna acil bir uzmanla baktırın hocam. Görüntüleri.
Pencere.
Evet. Bunun da sol alt köşeden ciddi soğuk geliyor hocam. Ona da bakalım. Hocam da burası merdiven çıkışı. İşte yalıtım çok güzel. Hiçbir yerde şöyle ısı köprüsü yok. Çok güzel. Yani çatı yalıtımı falan çok güzel. Çekelim.
Tamam.
Bina oturmuş herhalde değil mi?
Evet.
Evet. Volkswagen kapının sağ üst köşesinden geliyor hocam. Evet. Alttan bir şey yok.
Tamam, buraya ne yapabiliriz?
Çelik kapı bizim branş değil hocam da. Yani şu çelik kapının altından da soğuk geliyor da o bizim branş değil hocam. Sadece görebiliyoruz. Salonun sadece şu bölgesi, yani salıncağın olduğu bölge yanıyor. Orası yanıyor.
Bunları sen açamıyor musun?
Yo, onlar bizim branş değil hocam. Yani ben nerenin yanıp yanmadığına bakarım. Pencerelerdeki sıkıntıları ben çözeceğim. Yerden ısıtma, kalorifer. Sadece görebiliriz sıkıntıları.
Sen, ama yanmıyor.
O sadece orası yanıyor.
Buraya yanıyor.
Evet. Yani şöyle baktığımızda tam sizin durduğunuz yer. Siz de gelip bakabilirsiniz. Bakın. Buralar sarı. Gördünüz mü? Ama şöyle geldik mi ne oluyor? Lacivert. Yansa böyle sarı gösterir.
Tamam.
Evet. Şimdi boru şuradan şöyle kapının dibinden gelmiş. Oraya kadar gitmiş. Tuhaf bir durum yani. Yani bilemedim, ben uzman olmadığım için yorum da yapmayayım. Borular gidiyor hocam. Yani ayağa bastık mı ayaktaki ısıyı emiyor hocam yani.
Yok. Burada da yok.
Yok yok.
Yok. Tamam.
Bunu şu fitillerden kaçırıyor şurada. Gördünüz mü? Yani şurası da böyle aynı şurası gibi sarı olmalı. Fitilin kaçırdığını gösteriyor. Kalorifer burada biraz düşük oraya göre. Orada 34 derece, burada 32 derece falan geliyor.
Olabilir. Burası biraz uzak ya.
Tamam.
Bunun altında var yani hocam. Kamera kaydını açtım ben zaten. Evet.
Şu sol tarafta altta da mı gözüküyor?
Var, bu silikon çatlağı.
Ha, sıkıntı.
Şurada.
Benim de çok var.
Yerden ısıtma hiç yanmıyor burada. Ya da çok zayıf bir şekilde yanıyor yani.
Şu an yanıyor mu? Ya da kapandı. İçerisi iyi ama sıcağı.
Yani değil mi? Bu çok sıkıntılı ya.
Değil mi?
Bunun altında ve üstünde kaçak var hocam. Hem de çok kötü yani. Bayağı dışarıdaki soğuğu olduğu gibi alıyor yani.
Fitilleri
Evet. Bu da çok sıkıntılı.
Pencere burada da sıkıntı.
Sıkıntılı aynen.
Zaten beni burası hasta ediyor yani. Tam yattığımızda
Evet. Yani yerden ısıtma ayak izleri gözüktüğüne göre yerden ısıtma aynen hocam bakın yani.
çok.
Yani menfezin olduğu yerden köprüsünü gösteriyor. Şu
problemi çözemedik.
evet. Yani evet. Hemen belli etti yani. Pencerede şu altta çok kötü bir ısı köprüsü var. Gene şurada bir ısı köprüsü var. Oo evet, çok kötü ya pencereler. Yani 3 4.5 noktada ısı köprüsü var.
Buraları kapatmıştım.
Sol üst köşe, üst orta, sağ üst köşe, sağ alt köşe, en alt, sol alt köşe. Evet, bunun da en altta sıkıntı var. Ya sizin evde ciddi ısı kaybı var ya.
Var değil mi?
Yani abi bilmiyorum da hiç ısınmadığınız kadar ısınacaksınız inşallah.
İnşallah.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
O da
Aa, çok güzel Hulusi abi.
yok değil mi?
Yok yok. Yani en soğuk yer şurayı gösteriyor. Fevkalade Hulusi abi. Yani kanatta bir sıkıntı yok. Kanatta bir sıkıntı yok.
En çok muzdarip olduğumuz yer burası abi.
Yok yok, inşallah bitti. Tarih oldu hepsi. Yani bariz böyle kesinlikle böyle iyi ki bu adamı getirtmişim diyeceksiniz. Ben hiç şüphem yok. Evet, aynen öyle.
Burada aşırı var.
Ya evet, şuralara da bakalım. Yani ısı cam sinerjide bu camlar mavi mavi gözüküyor ya. Sarı sarı gözüküyor. Yani burası yanan bir oda. Dışarıda hava soğuk da değil. 13 derece geliyor. Dışarıda hava çok soğuk olduğunda, burası da daha çok ısındığında bu cam 15 dereceye geçmez. O camlar 20 derece gelir ya. Abi buranın peteği de sıkıntılı ya İlker abi.
Petek iyi ya, burada ısınmada problem yok Petek ama.
Ama bak abi yani bakar mısınız bakın. Şurası geliyor. Heh.
Oradan ilk geliyor ya sıcak.
Orasıyla burası birdir.
Aynen.
42. Abi burada 19. Böyle cam doğramayla aynı renk. Ne kadar güzel. Bakın.
Hı hı. Aynen.
Normal ucuz cam olsa mavi mavi çıkar.
Hmm.
Oo, iyi iyi. Güzel yani, şöyle duvarlarda pek bir şey yok. Ha, şu anda kayıt başladı abi. Şuralarda ayak izinden kaynaklanan siyahlıklar var abi, görebildiğiniz gibi bakın.
Hı hı.
Bunlar su damlacıkları, dışarıda kar var.
Mesela şunun altında direkt karavanın altında delik var. Ondan soğuk geliyor.
Evet.
Siyahlık ondandır.
Aynen. Şu köşelerde var abi bir ısı köprüsü, siyahlık.
Heh, abi işte derdimiz o.
Evet.
Özellikle şu aşağı köşeler.
Evet, aynen.
Orada bir çizgi şeklinde bir şey var. O ne ki?
İşte o soğuk olduğunu gösteriyor. O bölgenin ısı köprüsü olduğunu gösteriyor. Yani ne kadar fark var bak.
Hmm,
17 derece ama şurası 29 derece.
tamam. Aa, hava
Bu da çok fazla yani. Mesela orası 19 dereceydi, burası 11-12 dereceyi gösteriyor. Yani bayağı düşük yani. O bilmiyorum, bir önlem alınamaz mıydı bilmiyorum, artık bir şey diyemeyeceğim.
Hmm, kaçışlar var mı?
Burada da en sarı yerler ısı köprüsü oluşturuyor. Yani en sarı yerler sıcak yerler demek. Mesela aracınızın motoru sıcaktır. Tekerler.
Hmm,
Şöyle bir etrafından dolaştıralım. Teker sıcak, camlar sıcak. Yani burada da siyah olması lazım. Kapının mesela etrafında var ısı köprüsü, gördünüz mü?
evet.
Yani şurada da şu görüntü de pek normal değil gibi ya.
Abi orada buzdolabı var.
Ha.
Ha orası şey, o normal değil. Soba var ya, oranın içi şu anda 50 derece falan.
Ha.
45-50 derece.
Evet, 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 evet ondan.
Ora normal.
Yani şurada şu bakın.
İşte bak şu aşağıda bir çizgi var ya.
Evet.
Derdimiz o. Onun bir fotoğrafını da çekebiliyor musun şu an?
Tabii fotoğrafını da çekeriz. Kaydı bitiriyorum o zaman.
Tamam.